Arkadaşlar, bugün Papa Pizza'nın pizzasından kaç oynayacağız. Bakalım şu an hemen girelim. 10 saniye, 10 saniye, 10 saniye oldu. 2 dakika olmadan hemen bitireceğiz. Bitirmezse bu kapatı kapatacağım. Hadi hadi. Bu 23 ya da bunu bu şeyleri saymayın. Tamam. Hadi bay bay. Hadi bas bas bas. Şuradan gideceğiz. Azıcık şuradan. Hadi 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 hadi. Bitti. Arkadaşlar, bir dakika oldu ve hemen bitireceğim. Bay bay. Siz de böyle olmak için hemen bakın böyle tutacaksınız. Hiç kamera oynatmayın. Çünkü zaten kamera düzülüyor. Bay bay.